Kadim dönemdeki ilmi algılayışla modern dönemdeki ilmi algılayış da biraz farklı hocam. Çünkü modern dönemde bilim diyelim, yani teknolojik sonuçları var. Direkt insanlar onu görebiliyorlar. Ama eskinin böyle bir beklentisi var mıydı yoksa?
Şimdi bu eski yeni de çok ilginç bir tabirdir. Ne zaman?
1860'lardan sonra diyelim. Evet.
1860'a kadar bilim ya da ilim, adı önemli değil.
Evet.
Arapça ilim, Türkçe bilim, entelektüel bir faaliyettir efendim.
Evet. Evet. Evet.
Yani Newton ben bir şey alet icat edeyim diye bilim yapmıyor. 1860'tan sonra bilim toplumsal, sosyal bir faaliyet haline dönüşüyor. O da Pasteur'ün mikrobu keşfiyle alakalıdır.
Hı hı.
Mikrobun keşfi çünkü ölümleri azaltıyor. Özellikle kadın ölümlerini azaltıyor. Çünkü klasik dönemde en çok kadın ve çocuklar ölürdü. Kadın doğum esnasında en zayıf anı olduğu için kadınlar mikrop alıp gidiyorlar. Çok büyük ölüm vakaları var. Sosyal bir şey faaliyet alanı. Eskiden bilgi nedir? Tecrübe var. Aletlerin kullanımı var. Tekne ne demek tekne? Teknolojideki tekne alet kullanımı demek. Bizde de onun adı işte fen.
Evet.
Ama modern dönemde artık tekne ile logos, teknoloji birleşiyorlar. Ve ilk defa bunu yapan da Edison denilen vatandaş bu lambayı icat ettiği söylenir. Teknoloji fabrikası kuruyor. Ve ilk defa tarihte bilim adamlarıyla, matematikçilerle teknik elemanları bir araya getiriyor. Ondan önce teknik aletleri geliştiren de bilim adamları değil. Başka insanlar. Bakın size güzel bir örnek vereyim. Aklıma geldi. Dinleyicilerin de ilgisini çeker. Galile teleskopu kullanıyor. Değil mi? İlk defa teleskopu çeviriyor, aya bakıyor. Aa, ayda kraterler görüyor. Bu ilahi bir şey değil diyor filan. Ve bunu oradaki İtalya'daki üniversitedeki hocaları diyor ki gelin bakın. Bak ben ne buldum. Gitmiyorlar. Niye? Biz bunun modern kaynakları şöyle anlatıyoruz. Galile dahiydi. Bu adamların kafası çalışmıyordu. İrrasyoneldiler, o rasyonel. Hayır, tam tersi. O dönemde teleskop büyücülerin aletiydi. Üniversite profesörü demiş, dediler ki Galile sen ne yapıyorsun? Biz rasyonel bir faaliyet yapıyoruz. Sen bunu büyücülükle dönüştürdün. Biz büyücü değiliz, bakamayız diyor. Nasıl ikna ediyor Galile halkı biliyor musunuz? Teleskoplarla Osmanlı ordusunun gelişini önceden size haber vereceğim. Bunu ciddiye alın diyor. Onun için ben bir yazımda dedim ki modern bilimin ortaya çıkmasının en önemli nedenlerinden bir tanesi Türk korkusudur. Türkler tarihte bilim, entelektüel şu filan yapmadı diyorlar ya. Aha size örnek.
Evet.
Belki de en büyük tabii.
Korkusu yaptım.
Kepler'in astronomi çalışmaları büyük oranda Türkleri kaderini tespit edecek astroloji çalışması yapmak için geliştirilmiştir. Bunu ben söylemiyorum ki kitaplar söylüyor. Anlatabiliyor muyum? Bu çok önemli bir örnektir. O açıdan <coughs> toparlarsak meseleyi klasik gelenekte, modern gelenek, tabii sanayi devrimiyle, devriminden sonraki hayatla sanayi devriminden sonraki hayatı birbirinden ayırmak lazım. Kategoriler aynı değil. Çünkü ulaşım araçları değişiyor, iletişim araçları değişiyor, hız kavramı değişiyor, zaman kavramı değişiyor. Şuna benzer bu, bakın güzel bir hikaye anlatayım size, fıkra. Bir İngiliz beyefendisi Pekin'de oturuyormuş. Ya da Çin'in bir şehrinde. Bir Çinli bisikletini almış yola çıkacak. Nereye gidiyorsun demiş. Şangay'a gidiyorum demiş. Kaç saat? 8 saat demiş. Trene binsene demiş.
Tren yolu yapılmış yeni. Niye demiş? 2 saatte gidiyor. Şimdi düşünmüş, düşünmüş. Ya güzel de ben 6 saat orada ne yapacağım? Şimdi 8 saat adam hayatını ona göre kurmuş.
Evet.
Buradan oraya 2 saatte gittin, 6 saat boş. Al dön, onu düşünemiyor. Çünkü kendini öyle kodlamış. Evet. Dolayısıyla hız kavramı gelişiyor. Yani sanayi devrimi ile sanayi devrimi sonrası kavramlarla öncesinde birbirine karıştırmamak lazım. Tarım toplumunun şartları farklı. Felsefe, bilim, düşünce, entelektüel faaliyet neticede 3 aşağı 5 yukarı belli bir zaman ve zemindeki kültürün fotoğrafıdır. Zaman, zemin değişince fotoğraf da değişecektir.
Evet.
O açıdan bunları mutlaklaştırmamak lazım. Ama belli bir dönemde çekilmiş fotoğrafı geriye de yansıtmamak lazım. Osmanlılar'da şu yok. Doğru, Osmanlı bilgisayar da yok. Ne yapacağız?